Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekeceğim. Ama seed'li çekeceğim. Çünkü onun dışında oynayamıyorum. Çok zor. Denedim, olmadı. Evet, şimdi başlayalım. Gördüğünüz üzere şu lavlı evlerde, şöyle şu evlerde chest oluyor. Biraz kolay kaçmak diyebiliriz açıkçası. Ben biraz kolaya kaçtım ama isterseniz normalde çekebilirim. Şunu bir giyeyim. Şunu bir kıralım. Yani bu serinin bayağı uzatmayı düşünüyorum. Yani her şeyi alana kadar yapacağım. Hmm. Şöyle bir evdekini de alalım. Biz kaçlı geziyoruz? Hepsi tip, hepsinin tipi aynı. Hiç kız erkek yok. Ayrı ayrı. Bir tek beyazlar, morlar, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi devam edelim. Yine, yine kız. Her zamanki gibi. Ee, ben arkadaşıma da video çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşıma da video çekerim. İsterseniz. Yapma. Onun da e, videosuna gidebilirsiniz. Yani videolarına. Onda kendisi iyi biri. Onda kanalında daha bir tane, daha bir tane video var. Ama işte ona, o da bir iyi videolar çekecek. Ya onun, onun kanalı da Metehan Işık Yıldız. Böyle bir kanal. Biz onunla videolar çekebiliriz. Ben niye buraya geldim? E işte yani istediğimiz zaman çekebiliriz. Evet, şimdi devam edelim. Yani bir tane bir yerleşsem iyi olur. Şuna yerleşelim bak, buna. Buna. Güzel. Ben beğendim. Ama böyle ben kitaplı istiyorum. Bu kitaplı. Ben bunu alırım. Hem üstünde kapısında patates de var. Ne güzel. Hem crafting table da var. Burayı alır. İşime yaramayan obsidyenler, demir. Bir de şunlar. Üç tane elma bıraksam yeter. Şunu şöyle bir düzenleyelim. Şunu da bırakalım aslında. Bu işime yaramıyor. Benim bende var. Evet. Odun toplasak aslında bayağı iyi olur. Çünkü biraz kazma. Sonra o e, balta yapmam gerekiyor. Üstelik açlığım azalıyor. Biraz yemek. Elmayla aç kalıyorum. Ne kadar oldu. İşte her gün bir tane Minecraft videosu koyacağım. Yani işte öyle olacak. Az önce Asphalt sekiz videosu atmıştım bildiğiniz gibi. Onda ses çıkmamış. Onu kulaklıkla çektim. Ee, böyle. Yani. Ee, işte bu kadar. Birazcık daha hızlı yapabilsem olacak. Akşam olacak. Birazcık da koyun kesmem gerekiyor.
Bir eve gidelim. Elma. Şurada bir stick. Ben kılıç yaptım ama yeniden yaptım. Bende de çok güzel bir akıl olduğundan şundan da yapalım. Hmm, her şeyden yaptım. Balta yapmadım. Balta da yapayım. Chest'in içine şunları bir koyalım. Şunu koy. Şunu öyle koy. Buraya kazma. Aslında buraya kazmayı. Burayı baltayı. Burayı küreği. Burayı elmayı. Burayı da yeşillik. Bunları bir toplayabilir miyim abi? Elma. Ağaç da aldım. Hmm, devam edelim. Saman. Çok işe yarar. Tamam. Ben niye böyle bir şey yaptım şimdi hiç bilmiyorum. Şunları yeniden ekle. Bunları yiyecek. Heh, bitmiş. Ocağım da yok aslında. Şu ağaç, şu evlerden bir tane ocak çalsam. Şurada ocak vardı aslında. Ben Minecraft'ı çok sık oynayan bir çocuğum aslında. Yani bunları da videolara taşıyorum artık. Sizden beğen, beğenin ve yorum atmanızı, beğenip yorum atmanızı istiyorum. Yani umarım seri devam eder. Ocak. Ocak. Ben niye öyle bir şey yaptım? Ocakları şöyle koy işte. Ya şunlar çok gereksiz şeyler. Bunlar çok gereksiz şeyler. Ee, yeniden şey yapalım. Şunları yanına koyalım. Devam edelim. La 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 la. Şuradan ne yapalım? Ne yapalım? Yani ağaç keselim. Ağaç kesip yani bir on dakika oldu falan kesmeyi düşünüyorum şimdilik. Ama on dakika. Yani yanlış anlamayın. Şimdilik videoları kısa yap çekeceğim. Hatta on dakikadan da kısa bir şey çekeceğim şimdilik ama ikinci ve üçüncü videolar daha da çok gelebilir zaman olarak. Devam edelim.
Spor oley. Devamlı. Yakında daha değişik oyunlar da çekeceğim yani seri olarak. Ben şu an ne yapıyorum? Hı hı. Şu kaktüslerden alsam aslında çok iyi olur. Bunları çöp kovası olarak kullanabildiğim yani şurada mesela. Bunları çöp kovası olarak kullanacağım. Bir tane de kum alsak yeter. Devam. Ha yapıyorlar ya, çok nefret ediyorum. Ben niye buraya geldim şimdi? Ya hadi. Şurada dursun işte. Ama burada çok yakın. Kaktüse çarparız girerken. Şurada durabilir. Heh. Oldu, buraya atarız eşyalarımızı. Chest'in içine koyacaklarım. Birazcık patates koyalım. Şu zehirli patates işime yaramayacak ama o da kalsın. Şunlardan bir tane ekmek yapabilirim. Bilmiyorum. Şunlardan hepsini bırak. Patateslerimiz var yeterince. Şunları da at, şunları da, şunları da. Goldlarım var, onları bir craftlayalım. Tamam. Şu yanı da kendimi oluşturabilirim. Burası çok boş bir alan. Yapabilirim. Ee, bu videoyu burada bitiriyorum. Hmm, sevgiyle sağlıcakla, sevgiyle sağlıcakla kalın. Ee, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça.